Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Rantudil nedir, yan etkileri nelerdir sorularına bu videoda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir ve bize destek olabilirsiniz. Rantudil, steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar grubundan iltihap giderici, ağrı kesici ve ateş düşürücü bir ilaçtır. Osteoartrit, romatoid artrit, ankilozan spondilit, akut artriti gibi romatizmal hastalıkların tedavisinde akut kas ve iskelet sistemi ağrıları, ameliyat sonrası ağrılar ve adet sancılarının giderilmesinde kullanılır. Piyasada kapsül formunda bulunur. Rantudil özellikle sindirim sistemi ile ilgili yan etkileri nedeniyle doktor kontrolünde kullanılması gereken bir ilaçtır. Mide bulantısı, kusma, karın ağrısı ve ishal en yaygın görülen yan etkileridir. Videomuz bu kadardı. Videomuz inşallah faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başka videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.